Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Üretimhane kadromuzu biraz genişlettik. Şöyle hemen göstereyim. Daha önceki videomda söylemiştim zaten bir tane daha dörtlü kafes kurmak istediğimi. Ee, onu kurdum. Oraya dört tane yeni çift yaptım. Onları göstereceğim sizlere. Onun haricinde yumurtada yatan kuşlarımız vardı. Onların yavruları çıkmaya başladı. Ee, hep birlikte onlara da bakalım. Ee, geçtiğimiz hafta benim için çok yoğun bir haftaydı arkadaşlar. E, maalesef video çekip atamadım. E, sadece bir çekiliş videosu e, çekip atabildim. Onun haricinde başka bir video atamadım. E, o yüzden e, sizlerden ricam e, bu videoma bir e, like atarsanız, e, bir yorum yaparsanız destek amaçlı çok sevinirim. E, şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. E, hemen şöyle e, yeni yaptığımız, yeni kurduğumuz dörtlü kafesten, yeni çiftlerimizden başlayalım. E, kurduğumuz kafes bu. Çiftlerimiz hemen şuradan üstten başlayayım sizlere göstermeye. Japonez bir erkeğimiz var. Kırmızı göz limon dişimiz var arkadaşlar. Bu şekilde bir eşleme yaptım. Bakalım bunlardan ne çıkacak, ben çok merak ediyorum. Bunlar eş tuttu arkadaşlar. Dişi yuvaya girip çıkmaya başladı. İnşallah çok kısa zamanda e, çiftleşirler. Yavrularını alırız. Zaten daha yeni eşledik bunları. Ama eş tuttular arkadaşlar. Yuvaya girip çıkıyor ikisi de. Bakın şimdi girdiği gibi ikisi birlikte giriyor, birlikte çıkıyor. İnşallah çok kısa zamanda çiftleşirler. Çünkü bunlardan çıkacak yavruları ben gerçekten çok merak ediyorum. Hani bana böyle kırmızı göz, e, tepeli kuşlar falan verir mi diye böyle bir eşleme yaptım arkadaşlar. Kırmızı göz limon dişi, Japones erkek. İnşallah kanları sağlamdır. Bana güzel yavrular verirler bunlar. Onun haricinde burada normal yerli bir çift kuşumuz var. Bunları yaptık arkadaşlar. Zaten bunları ben bugün attım daha. İnşallah bunlar da çiftleşir. Dişi çok fazla kızışmamış henüz. Burada bir çift yaptık. Sanırım bunun dişisi yuvaya girmiş. Şöyle suluğu alayım şuradan ben. Erkek burada arkadaşlar. Erkek bu. Erkeğimiz iri. Çek kırığı. Dişi de evet yuvada arkadaşlar. Şöyle şuradan gösterebilirim. Ya dışarıya alayım onu. Oradan net görünmüyor. Şöyle heh. Yuvaya girmeye başlamış bu da arkadaşlar. Bu da beyaz bir dişi.
Bunlara da böyle bir eşleme yaptım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bence güzel oldular. Burada da arkadaşlar yine albino bir dişi. Yanında yine Çekoslovak erkeğimiz var. Dişimiz de iri. Dişimiz de çek kırı. Albino. Diğeri zaten orijinal çek. Bakalım inşallah bunlar da eş tuttular. Bakın şu anda kusuyor zaten. İnşallah yakın zamanda bunların yavrularını alırız. Güzel çiftler olduğunu düşünüyorum. Özellikle şu Japonesle limonun güzel bir eş olduğunu düşünüyorum. Umarım en kısa zamanda çiftleşirler. Bakalım güzel yavruları alırız inşallah bunlardan. Buradaki Çekoslovak erkeğimiz, bunlar yavrularını bayağı bir büyüttü arkadaşlar. Bunların bir tane yavrusunu kaybettik maalesef. Üç taneydi yavrusu. Bir tanesi öldü arkadaşlar. Üzücü durumlarda oluyor tabii ki, yapacak bir şey yok. Buradaki çek çiftin altına ben arkadaşlar yerli yumurtası sürmüştüm. Onları çıkardı zaten. Şu anda büyütmeye devam ediyor. Bunun altına yerli yumurtası koymuştuk. iki tane. Yorulduğu için iki tane yavruya baktırıyorum. Bu Rainbow erkeği arkadaşlar, bunların bir tane yavrusu vardı. Ee, maalesef o da öldü. Zaten bir taneydi. Ee, ben şimdi bu albinoyu bunun yanından alacağım arkadaşlar. Buna Rainbow bir tane dişi atacağım. Zaten erkeği ben tecrübe kazanması amacıyla o albinonun yanına atmıştım. Ee, tecrübe kazandı. Buradakilerde henüz bir şey yok. Ee, o Rainbow'un yanına bir tane Rainbow dişi atacağız. O şekilde bir eşleme yapacağız. Bunlarda da henüz bir şey yok arkadaşlar. Ee, yani ikisi de yeterince kızıştı ama yuvaya da girip çıkıyorlar. Ama henüz bir şey yok. Buradaki erkeğin yanına ben şöyle bir dişi attım. Bu dişi de biraz genç arkadaşlar. Bekliyoruz bakalım. İnşallah yavrularını alacağız. Buradaki yavrularımız da zaten dışarıya atlamaya başladı.
Artık yem kırmaya başladı bunlar da. Ufak ufak bunları ayırmaya başlayacağız. Arkadaşlar burada bir e, kuşumuz vardı. Erkek bu. Bu gerçekten mucizevi bir durum. Yani şöyle dişiyi göstereyim arkadaşlar sizlere. Bakın. Kanatları sorunlu bir dişiydi. Daha önce izleyenler bilir zaten. Bu kuş e, yumurtladı. Yani ben bundan hiç beklemiyordum böyle bir şey. Bu kuş yumurtladı arkadaşlar. Hem de yedi tane yumurta yaptı. Bakın iki tanesini çıkardı şu an. Hem de yani yedi tane yumurta yaptı. Ben şu kuştan hiç beklemezdim. Ama yaptı arkadaşlar. Hani yedi tane yumurtayı bırak, ben yumurtlayacağını bile beklemiyordum bunun. Ama yaptı işte. Yani arkadaşlar bu e, şöyle söyleyeyim. Gerçekten bakımla alakalı bir şey. Ne kadar iyi bakarsanız e, o da size öyle bakıyor arkadaşlar. Çünkü bu kuşu bana bir arkadaşım vermişti. E, geldiğinde çok bakımsızdı. E, bitmişti artık. E, zayıflamış, çökmüş. Ölmek üzereydi neredeyse. E, oradan kaldırdık ayağı, e, buraya kadar getirdik arkadaşlar. E, bakın şu anda bu halde yani kalktı, yedi tane yumurta yaptı. E, ve yavrularını çıkardı. Şu an yavrularını besliyor arkadaşlar. Buradaki çiftimiz de e, bakalım. Bir tane yumurtası kalmış arkadaşlar. Zaten üç tanesi kendi yumurtasıydı. Bu nereden geldi? üç tane kendi yumurtası vardı. Bir tane şu büyük yavru arkadaşlar. Gördüğünüz şöyle. O daha zaten bir açık duruyor. Şöyle gel bakalım. Bu yavru netlerse bir. Heh. Kendi yavrusu değil arkadaşlar. Ben buna e, bir tane arkadaştan Japonez yumurtası getirmiştim. Normalde bende Japonez çift yok. Ben bir tane arkadaştan getirmiştim. E, hatta iki tane getirmiştim. Bir tane demeyeyim. iki tane getirdim. E, bir tanesi çıkmadı arkadaşlar. Yumurta delinmişti. Yumurtanın içerisinde ölmüş. E, ondan dolayı çıkmadı. Şimdi bir tanesini çıkardı arkadaşlar. Ee, biraz da büyüttü. Çok da güzel oldu. Ee, inşallah güzel bir Japones yavru gelir bize oradan. Diğerleri de kendi yavruları. Zaten buradaki e, dişimiz çiftleşmişti arkadaşlar. Bir önceki videomda yumurtası var mıydı bunun bilmiyorum ama şu an yumurtada yatıyor. Ben bu dişi bayağı bir bekledim arkadaşlar, e, çiftleşmesini. Bu da aynı zaten kurt tavuklar gibi. Bak, Kurt tavuklar gibi aynı beni ısırıyor. Yumurtayı bile göstermiyor arkadaşlar. altı tane yapmış şu an yumurta. Sanırım bu devam ediyor yumurtlamaya. Bu dişiyi ben bayağı bir bekledim ya. Birkaç erkekle denedim. Ee, en son işte bu mavi erkeğe attım. Ee, bunda da biraz bekledim açıkçası. Yani önceleri çiftleşmedi. Çok kızgındı. Ee, erkeğin de hani e, ilk çiftleşmesi. E, erkek de biraz problem yaşadı. Dişinin de ilk çiftleşmesi ama e, erkek de biraz problem yaşadı e, çiftleşme konusunda ama sonunda çiftleştiler. E, yumurtaları da tutuyor. Sorun yok. Bakar mısınız ya ne kadar güzel. Yani çok da güzel yatıyor yumurtaya. Hiç bırakmıyor. Nasıl altına çekiyor. Yemin ederim kurt tavuk gibi. Arkadaşlar burada bir tane lutino dişimiz vardı. Erkeği orada. Ee, bu da lutino dişimiz artık yavrularını çıkartmaya başladı. Dişimiz bu. Bu dişiyi de ben açıkçası çok bekledim. Ee, başka bir yerdeydi bu. Alt katta bir yerdeydi arkadaşlar. Ee, yerini beğenmediği için e, bir türlü yumurtlamadı. Çok bekledim. En son bu kafes boşalınca, burası boşalınca ben bunu buraya aldım. Alır almaz yumurtladı arkadaşlar. Bakın yavruları çıkmaya başladı. Maşallah. Henüz dört tane de yumurta var hala altında. Onlara da bakmadım. Hepsi dolu mu? üç tanesi kesin dolu görünüyor ama bir tanesi sanki boş gibi görünüyor arkadaşlar. Buradan baktığımda ama ışıkla bakmam lazım onlara. Bu da e, yumurtaya da çok güzel bakıyor. Yavrulara da çok güzel bakıyor. O konuda çok iyi. E, onun haricinde arkadaşlar şurada bakalım bir tane yavrumuz kaldı. Bu dişimizi e, bu tepeliğe çift etmiştik. Ama bu partide e, çok bir verim alamadım bunlardan. Zaten bu ikisinin ilk partisi. Bakalım inşallah güzel şeyler olacak. Onun haricinde başka ne vardı? Şurada sarı parçalı bir dişimiz vardı. Bunun yavruları çıktı. Bir tane yumurtası kalmış şu an. Zaten üç taneydi. Ee, bir tane yumurtası içinde ölmüştü sanırım bunun.
Bunun yavruları da bu şekilde. Bir tane yumurtası kaldı. İnşallah o da çıkar. Burada arkadaşlar hemen bakalım. Gri erkeğimizle şu güzel dişimiz var. Bunların da ilk kuluçkası. Ya yeterince bakamıyor aslında bunlar. Ya üç tane yavruya bakamıyorsunuz ya. Ne kadar ayıp size. Yani zayıf kalmış yavrular, bakar mısınız? Bunlara ben biraz elimde beslemem lazım. Beslesinler diye de o kadar mama veriyorum. Her şeyi yapıyorum ama e, bir türlü düzen tutturamadık. Sürekli bakıyorum besliyorlar ama arkadaşlar e, ne bileyim anlamadım bir türlü. Yavrular zayıf kaldı. Yoksa çok güzel ilgileniyor. Yumurtadayken de zaten bu dişinden sorun yaşadım. Hep zar zor yavruları çıkarttırdım. İnşallah onlar da sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Burada dişimiz yumurtada yatıyor. Bakalım kaç yumurtası olmuş. beş yumurtası olmuş arkadaşlar. Bu dişinin yanına şu erkeği atmıştık. Bunlar da çiftleşti. beş tane yumurtası olmuş. Sanırım hala devam ediyor. dört tanesi tutmuş görünüyor yumurtanın. Bir tanesi yeni zaten. Ee, baktığımda devam ediyor gibi duruyor arkadaşlar. Genel durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Yeni çiftlerimiz bunlar. İnşallah bunlardan güzel yavrular alırız. Bakalım daha içinden çiftleşen olmadı. Ben görmedim. Zaten birkaç gün oldu bunları şey yapalı. Ee, burayı zaten daha bugün attım ben eşi arkadaşlar. Ee, bekleyeceğiz. Bunları da mecbur bekleyeceğiz. Artık bunlar da yuvaya girmeye başladı. Ee, buradaki beyaz kuşumuz yine yuvaya girmiş sanırım. Evet. Hala yuvada yatıyor. İnşallah e, çiftleşirler. Bakalım şöyle bir bakın. Beyaz dişi yuvada yatıyor. Yani çiftleştiğini falan görmedim zaten. Dediğim gibi birkaç gün oldu daha atalı ama ya çiftleştiğini falan görmedim. Hani içgüdüsel olarak muhtemelen e, yuvada yatıyor. Aa bak buradaki dişimiz de yuvaya girmeye başlamış. Buradaki albino beyaz çek kırığı dişimiz. Bu da yuvaya girmeye başlamış. Bunlar yuvaya hazırlıyor arkadaşlar. Bunlar yakında bence çiftleşirler.
Bunlar hemen yuvaya hazırlamaya başlamış. Ee, bunlar yuvaya hazırlıyor işte. Bunları dediğim gibi bugün attım daha. Bunlar birbirine alışması lazım. Ee, bunlar yuvaya hazırlıyor. Ee, burası da hazırlıyor. Ee, çok iyi. Yani her şey yolunda gidiyor şu anda. Bir problem yok. Ee, destekleriniz için teşekkür ederim şimdiden. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere diğer videolarda.